Hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni aldığımız civcivleri göstereceğim. Gördüğünüz gibi birisi sarı, birisi siyah. Bakın sarı. Bu da siyah. Daha adlarını koymadık çünkü e, dün aldık. Gördüğünüz gibi iki tane. Bir de bir de burada. Lan bakın fıstık bu. Bak şurada siyah. Burada geziyorlar. Burada da işte oturuyorlar. Şurada yemiyorlar. Böyle. Bakın fıstıklar. İkisi de çok tatlı arkadaşlar. Bakın. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da böyle olsun. Görüşürüz. Bay bay.